Selamlar dikiş sınıfından. Şimdi ben bu iki atletin kalıbını çıkaracağım. Video çekeceğim ama hazır elime almışken size bir şey göstermek istiyorum. Ben bunları yıllar önce iyi bilinen markalardan almıştım. Artık bana özellikle şu çok dar geliyor gördüğünüz üzere. Bu da biraz dar geliyor. Büyütülmüş kalıplarını çıkaracağım ama önce şunu söylemek istiyorum. Düz boy ipliği, düz boy ipliği diyoruz. Neden çok önemlidir? Bakın yıllardır giyiyorum. Yıllardır yıkanıyor, yıllardır kirli sepetinde bekliyor ama yan dikişlerinde hiçbir kaymanın olmadığını da görüyorsunuz. Gelelim buna. Bu da çok ünlü bir markanın atlet tişörtüydü. Bakınız, kumaştan kazanmak için veya önemsemedikleri için veya kar elde etmek için düz boy ipliği kaymış ve buralardaki dikişlerini görüyorsunuz. Bu bazen şöyle de kayabiliyor. Yani bir kere yıkıyorsunuz, dikişlerin burada olduğunu görüyorsunuz. Şöyle olduğunu görüyorsunuz mesela. Biri öne kayıyor, biri arkaya kayıyor dikişlerimizin. İşte bunun nedeni düz boy ipliğine dikkat etmemektir. Eğer düz boy ipliğine dikkat etmeden keserseniz, kendi elinizdeyken neden dikkat etmiyorsunuz mesela? Bunu sürekli söylüyoruz. Özellikle videolarda deniyor ki ay vallahi ben hiç dikkat etmiyorum. Oluyor. Üç kere giymek istiyorsanız, beş kere giymek istiyorsanız, ağzı burnu yamuk olsun istiyorsanız düz boy ipliğine dikkat etmeyin. Ama şöyle bir düzgün yıllarca giyebileceğiniz bir şey elde etmek istiyorsanız da lütfen düz boy ipliğine dikkat edin.